Sayın Divan Kurulu Başkanım, Sayın Divan Başkanlık Heyeti, Sayın Kulüp Başkanım, Sayın Yönetim Kurulu üyeleri, eski başkanlarım, değerli e, Divan Kurulu üyeleri, sevgili Galatasaraylılar, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Malum e, üye alım döneminin tam e, sonlarına yaklaşırken e, bir sürü sorunun kafalarda çengel bıraktığını bildiğim için çok kısa bir sunumla durumu sizlere arz etmek ve bu vesileyle de camiamızla paylaşmak istiyorum. Malum şu anda e, görevim gereği herhalde camianın en popüler insanıyım. E, <laughs> bir ay içerisinde de tahmin ediyorum e, bu çok değişecek, <laughs> farklı bir noktaya evrilecek. E, şimdi e, ilk önce size durumu göstereyim. Pardon, bu arada Sayın Lise Müdürümü selamlamayı unuttum. Sayın Lise Müdürüm, hem kutluyorum hem de sizi aramızda görmekten duyduğum onuru ve keyfi paylaşmak istiyorum.
Kendisi divan üyemizdir aynı zamanda.
Evet, evet değerli Galatasaraylılar, ben bu göreve gelmeden evvel de yedi sene sicil kurullarında değişik başkanlarla görev yaptım. Son yıllarda gördüğümüz katılım hiçbir dönemde olmadı. Yani yedi yüz sekiz yüz seviyesinde olan e, talepler bugün iki bin doksan beş e, sayısına ulaştı. Üstelik de gördüğünüz gibi e, herkes tüzüğü belki ezbere bilmiyor ama sadece hatırlatmak amaçlı söyleyeyim. A grubu olarak gördükleriniz Galatasaray Lisesi'nde okumuş olan üye adaylarımız. C grubu olarak gördükleriniz eski sporcular ve tüzüğümüz gereği A ve C üzerinde hiçbir kısıtlama yok. Bir kısıtlama hariç, onu birazdan açıklayacağım. D grubu olarak gördüğünüz beş yüz altmış altı kişilik başvuru paketi, üye, eş ve çocukları, çoğunlukla da çocukları, çoğunlukla evlatlarımız sekiz kişi. Peki tüzüğümüz ne diyor? Tüzüğümüz diyor ki her halükarda bir takvim döneminde alabileceğiniz üye sayısı en fazla dört yüz olabilir diyor. dört yüzün üstünde kaydettiğiniz her üyeyi geriye doğru iptal ederim diyor. A biliyorsunuz liseliler, B başkan kontenjanı ki takvim yılı içerisinde kullanıldı bile on beş adet. C eski sporcuları topladığımızda D ve E grubu için kalan kontenjan sadece yüz on dört kişi gördüğünüz üzere. Yani bin sekiz yüz kişiden fazla bir D ve E grubu paketinde sadece yüz on dört kişi alacağız. Başka türlü söyleyeyim, sadece evlatlarımızı almaya karar versek, öyle bir karar alsak, D grubundan yüz on evladımızı alsak, dört yüz elli ikisini alamamış olacağız. dört yüz elli iki ana baba eş gene bana diyecek ki oğlumu kızımı üye yapmadım. Bu gerçeği bir kere hepimizin bilmesi lazım. Bu arada da eski başkanlarımızın torunları var. Beş torunumuz var. Yani onlar da sonuçta başımızın tacı. Şimdi peki ne yapmak lazım? Ne yapmak lazım? Şimdi şu algıyı kırmak lazım. İşte Galatasaray Lisesi'nden geliyorlar, başka takımlarla gönüldaşlıkları var ama sicil kurulu ve yönetim kurulu bunları üye yapıyor. Bu algı tamamıyla yanlış. Galatasaray'ın sicil kurulunun da camiasının da imkanları var. Bu imkanlar çerçevesinde sadece A grubu yani liselileri değil, eski sporcuları ve hatta üye çocuklarını da ciddi bir şekilde taramadan geçiriyoruz. Başka kulüple gönüldaşlık veya tüzüğümüzün birinci maddesiyle uyumsuzluk tespit edersek o zaman bunları yapmama hakkımız var. Bir kere bunu tüm Galatasaraylıların bilmesini istiyorum. Ee, sicil kurulu olarak da biz bu görüşümüzün ve tutumumuzun sonuna kadar arkasındayız. Ee, tabii detayına girmiyorum ne gibi e, araştırmalar yapıyoruz ama bu araştırmaları yapmamız da yasal. Çünkü başvuru sırasında tüm üye adaylarından kişisel verileri koruma kanunu çerçevesinde izin alıyoruz. Bu izin çerçevesinde tüm araştırmaları yapma hakkımız da var. Peki şimdi beş yüz altmış altı üye eş ve çocuğu, çoğunluğunu çocuğu diye anlayın. Bu nasıl olacak? Bakın bu slaytta tekrar tekrar başvuruları sizin bilginize sunmak istiyorum. Örneğin D grubunda, yani üye eş ve çocuklarında beş ve daha üzeri başvuru yapmış şimdiye kadar otuz üye çocuğumuz var. Aslında yirmi dokuz, bir tanesi de üye eşi. Keza E grubunda altı kere başvurmuş yirmi sekiz kişi var. yedi kere başvurmuş altı kişi var. sekiz kere başvurmuş beş kişi var. dokuz kere başvuranlar var. Şimdi tablomuz bu şekilde. E, elimizde elbette ki e, çok hassas bir terazi olması gerekiyor. Ama ne kadar hassas olursa olsun birileri inciniyor, birileri üzülüyor. Ben peşinen üzeceklerimizden özür diliyorum ama Galatasaray tüzüğü ne emrediyorsa o yerine getirilecektir. Bundan emin olabilirsiniz. Şimdi beş yüz altmış altı D grubu üye çocuğu e, başvurusu var ya sevgili Galatasaraylılar. Bu ebeveynlerin ya da eşlerin iki yüz doksan altısı son iki yıl içerisinde yapılan beş genel kurulun hiçbirine gelmemiş.
Peki kaçı beşine birden gelmiş dersiniz? Bir fikriniz var mı? Sadece otuz. Yani bakacağımız çok parametre var. Kaç kere başvurdu? Ebeveynleri ne kadar devamlı? Referansları ne kadar devamlı? İmza atanlar. Hangi duayenin imza attığından daha önemlisi o imzacı Galatasaray'a ne kadar katkı yaptı? Ve tabii en önemli kriter bu aday üye olursa Galatasaray'a ne kadar katkı yapacak? Bu katkı maddi değil. Maddi de olabilir elbet ama manevi anlamda Galatasaray'a katkısı ne olacak? Biz bunu sağlamakla mükellefiz, sorumluyuz. Bunun peşinden de gideceğiz. Ee, sevgili Galatasaraylılar, burada unutmamak için e, not aldım. Bir iki şey daha söyleyerek fazla vaktinizi almadan konuşmamı bitirmek istiyorum. Şimdi referanslarla ilgili bir şey söylemiştim. Hemen bir teknolojik gelişmeyi söyleyeyim. Bizim üye e, erişim programımız Fonzip üzerinde giriş yaparsanız, üyelik kısmına gelirseniz, hop geri gittik. Orada e, referans olduğunuz kişilerin, üye adaylarının isimlerini görebilirsiniz. Yani referanslar da son derece şeffaf, son derece saydam bir ortamda üye e, yönetim programımız Fonzip'te e, erişiminize açılmıştır. Yani bunu da kullanabilirsiniz. Şimdi Galatasaray yüz on sekiz yıllık bir kurum ve artık herkes kabul ediyor ki Türkiye'nin en büyük sivil toplum kuruluşu. Bundan dolayıdır ki Galatasaray'ın oturmuş gelenekleri, kesin kuralları ve çalışan kurulları var. Burası herhangi bir yapı değil. yüz on sekiz senede bilgi birikimini üst üste koyarak yükselmiş bir piramit. Örneğin üyelik başvurularının nasıl yapılacağının şekli, şemali hepsi tüzüğümüzde belirtilmiş durumda. Maalesef birçok üye adayımız ve yakınlarını üye yapmak isteyen üyelerimiz örneğin bunu göz ardı ederek gidip Sayın Başkanımıza mesela üyelik formlarını teslim edebiliyor. Sayın Başkanımız büyük bir incelik, nezaket, feraset örneği olarak kendilerini geri çevirmiyor ama kendisi aynı zamanda tüzüğün uygulanmasının ve uygulatmasının bir numaralı kişisi olduğu için sonuçta bunları bize tevdi ediyor. Ve bakıyoruz ki içinde referansı yok, belgesi yok, resmi yok. Boşu boşuna çok büyük bir e, ekstra mesaiye neden olunuyor. Şimdi sevgili Galatasaraylar, bu yanlış bir alışkanlık. Tüzük e, Galatasaray'da kuralları koymuş, kurulları da oluşturmuş. Lütfen bundan sonraki e, dönemlerde e, kuralların ve kurulların işlemesine izin verelim ve bu yanlış alışkanlıktan vazgeçelim.
Bir başka tespitimi paylaşmadan edemeyeceğim. iki bin doksan beş kişi e, başvurmuş, gördünüz. Biliyor musunuz bu iki bin doksan beş kişinin yarısından fazlası, yani her iki kişiden biri, her iki kişiden biri son bir haftada başvurdu. Oysa bizim tüzüğümüz bir Haziran otuz bir Ağustos arası doksan günlük bir süre öngörmekte. İki kişiden biri bir haftada geldi. Her üç kişiden biri son iki günde geldi. Şimdi sevgili Galatasaraylılar, evet bizler sonuçta ne olursa olsun e, coğrafyamızın esiriyiz ve coğrafyada kaderimiz. Ama yani doksan günlük süre varken son güne getirirseniz, bakın bizim sicil çalışanlarımız otuz bir Ağustos akşamı gecesi saat üçte kulüpten çıktılar. Yani e, bu konuya da bundan sonraki dönemde dikkat edilirse hepimiz için daha güzel bir çalışma dönemi olacağını zannediyorum. Şimdi e, geometrik bir şekilde artan talebimiz var. Özellikle de üye eş ve çocuklarında bu talep daha da hızlı artıyor. Bir, iki önceki slaytta gördüğünüz gibi e, iki yüz elli altı ilk başvuran var. Seneye de böyle olacak, daha da yüksek artacak. E, biz bunu görmezden geldikçe ve on bir on iki sene evvelin e, rakamlarına göre organize edilmiş tüzük maddeleriyle çözmeye çalıştıkça eninde sonunda tökezleyeceğiz. Halının altını süpürdüğümüz her toz ortadan kalkmış gibi gözükse de halının tümseyini büyütüyor. Dolayısıyla bir an gelecek bu tümseye takılacağız. O yüzden Galatasaray camiası artık özellikle üye çocuklarının e, sorununu çözmek üzere e, bir tüzük e, tadilini konuşmaya, formülleri tartışmaya, akil insanların uzlaşmasını sağlamaya ve camianın önüne getirmeye mecburdur. Bu bir görevdir. Bu görev hepimize ama öncelikle de siz değerli üyelerimize düşüyor. Divan üyeleri.
Bravo.
Çok vaktinizi aldım, çok özür diliyorum. Ufak bir teşekkür yapıp e, kapatmak istiyorum. E, sicil çalışanlarımız e, Pınar Lengel, e, Dilan Batur olağanüstü emek harcadılar. Her ne kadar kendisi sicil çalışanımız olmasa da bizden ayırmadığımız Dijital A Ş'nin e, görevlisi olan e, Canberk Pasinler inanılmaz bir destek verdi. O her üç kişiden birinin başvurduğu dönemde dosyalara yetişemezken biz sicil kurulu üyeleri dahi operasyona dahil olmuşken e, İnsan Kaynakları Departmanı'ndan e, Kerim, e, soyadını tam hatırlayamadım, Kerim arkadaşımız geldi ve gece ikiye kadar bizle birlikte çalıştı. Huzurunuzda Galatasaray'a bu kadar bağlı çalışanları olan bir e, kurulun başkanı olarak bu çalışanlarımıza teşekkür etmek istiyorum. Canı gönülden teşekkür ediyorum. Diyorum ama sorumluluktan kaçmayız. Bu sorumluluk omuzlarımızı eğmez. Biz dik durarak görevin gereğini yerine getireceğiz. Bunun da sözünü veriyorum. Teşekkür ediyorum.